Serebral palsi hastalığıyla mücadele eden çocuklar için yepyeni bir proje hayata geçiyor. Zihinsel ve bedensel engelli bu çocuklar artık evlerinde rehabilitasyon hizmeti alabilecek.
Geldiğinde Ayberk çok fazla kasılıyordu. Şu elleri üstünde, ayaklar üst üste, eller üst üsteydi.
Dünyaya serebral palsi hastası olarak açtılar gözlerini. Hastalıkları beyin ya da beyincikteki problemden kaynaklanıyor. Bazen de gebelik sürecinde oluşuyor.
Kasılma var. Basıyor ama adım atmakta çok zorlanıyor. Beyin olarak da hafif mental geriliği var.
Yalnızca zihinsel bir engel değil bu. Kaslarda da problemlere neden oluyor. Yürümek, konuşmak imkansız hale geliyor. Çözümü uzun süreli rehabilitasyon.
Ve 10 aylıkken buraya başladık. Allah'ıma çok şükür Ayberk çok kötü durumdaydı. Şu an biz buraya başladığımızdan itibaren yavaş yavaş iyileşme gibi bir durumları oluyor ama.
Bu özel çocuklar için yepyeni bir proje hayata geçiyor. Serebral Palsy'mle Hayattayım. Proje kapsamında 2000 eve özel ziyaretler yapılacak. 100 çocuk ve gence evlerinde rehabilitasyon hizmeti verilecek.
Diğer engelli çocuklara ulaşılması gerekiyor. Şu anda hepsi evdeler. Onlar da topluma kazandırılmalı.
Buraya getirip götürmemiz tabii ki zor oluyor bizim için. Yani evde eğitim alabilmesi için hem çocuk açısından hem bizim açımızdan kolaylıktır.
Ben çok uzaktan geliyorum. Yani yakından bile gelsem evdeki çocuğun ortamıyla buradaki ortam arasında çok daha değişik, yani ne olursa olsun çok değişik. Evde daha rahat edecek, ben kendim daha rahat edeceğim.
Onları yok sayıyoruz, görmüyoruz. Gördüğümüzü zannediyoruz. Bakıyoruz, görmüyoruz. Onları kendi hayatımızda içselleştirmemiz, bir davranış moduna dönüştürmemiz lazım.
Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Fatma Şahin, projenin açılışı için bugün Metin Sabancı Rehabilitasyon Merkezi'ndeydi. Açılış törenine Avrupa Birliği Bakanı Egemen Bağış da katıldı. Açılışın ardından iki bakan rehabilitasyon merkezindeki çocuklarla tek tek ilgilendi.